Yemek Masası'nda herkese merhabalar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte altyapı yazlıklarını konuşacağız. Baba, şimdi yazlıkları başlıyor. Sen birazcık üstünden geçer misin? Yazligi nedir?
Evet. Yaz Ligi aslında ilk kez korona ile birlikte yapılacak bir uygulama. Uzun süredir biliyorsun
Koronadan dolayı ligler başlamıyor.
aslında liglerin iki sezonu, bir sezonundan fazlası demişler ama iki sezonu, kime iki sezon? İşte yarım kalan sezondaki takımlara ve geçen senenin tam ligine, yani bütün takımların oynanmadığı iki sezon geçirdik aslında. Oynayanlar oldu ilk sezon, koronanın ilk zamanlarında oynayanlar oldu. Onlar <laughs> şanslıydı size göre. Yani daha doğrusu o zamanki takımlara göre. Korona çıktığı gibi de o yarım bırakıldı. Şimdi de tekrar uzun bir aradan sonra tekrar ligi başlatmak istiyorlar. Bu da güzel bir haber. Uzun zamandır beklenen bir haber aynı zamanda. Buradaki olay ise yani şey demişler. Yazılı açıklama yaptılar bununla ilgili. İl temsilcileri de bununla ilgili toplantılarını yaptı. Buradaki şey ise hani bu yaz ligini niye yapıyoruz diye soracak olursak basketbol alışkanlıklarının tekrar eski haline gelmesi ve işte ön hazırlık, yani sezonun ön hazırlığı niteliğinde olması.
Ha, ya NBA Summer League gibi <laughs> şey bir mantığa baktığımızda.
Evet, yani aslında şimdi uzun zamandır ne hazırlık maçı ne de yani normalde yapan yapmıştır belki de hani kurallar gereği, bu korona kuralları gereği maçlar yapılmadı, hazırlık maçları da yapılmadı. Çok uzun süre geçti üzerinden. Şimdi tekrar bunun işte hazırlıklarının yapılması aslında bu lig. İyi oldu bence.
Şimdi o kulüplerin, sen biliyorsundur, daha iyi biliyorsundur, hazırlık maçı yapmaları da zorlaştı biliyorsun. Maddi açıdan da korona etkili oldu. Şimdi bu resmi hazırlık maçı diyebilir miyiz bu yazlıklarına?
Resmi hazırlık maçı gibi olacak. Çünkü bir derecelendirme olmayacak yani ligde. Hani birinci, ikinci, üçüncü kupa, madalya gibi törenler yapılmasını istemiyor TBF. Belki bazı iltemsilcilikleri bunları kendi inisiyatifiyle yapabilirler. Bilemiyorum onu ama normalde tavsiye edileni bunun yapılmaması. Normal sezonda bunu zaten yapılacak olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Burada önemli olan dediğim gibi yani burada uzun süredir oynanmayan ligin ön hazırlığını yani bu sene herhalde şeyi düşünüyorlar. Böyle bir yaz ligi yapıldığına göre normal sezon oynanacak. Onun da ön hazırlığını yaz liginde yapalım. Takımlar bir araya gelsinler. Hazırlık niteliğinde bir lig oynansın diyorlar.
Tamam. Peki sence bu isteklerini gerçekleştirebilecekler mi şimdi? Madalya olmayacak. O zaman oyuncuların birazcık daha gaza gelmemi diyeyim. <laughs> O duygusu birazcık daha yitirilmiş olacak.
Evet.
Madalya kupa olmayacak olması, yani dediğim gibi hazırlık maçı olacak, maçları olacak. Zaten uzun tutamayacaklar. Tarihleri de çok uzun bir süreçte değil. Sonuçta tüm yaş kategorilerini açtılar bu arada. Ona da geleceğim. Başvuru tarihi 26 Temmuz, bitişi 6 Ağustos. Bugün 8 Ağustos'tayız.
Evet tabii yani bütün takımların başvurmuş olması lazım.
<laughs> Başvurmuş olması ama yine bu tarihler il temsilciliklerinin belirlediği, toplantıda bütün kulüplerle konuşup belirlediği tarihlerle değişkenlik gösterebiliyor. Örnek verirsek işte bizim Sakarya'da 10 Ağustos'a kadar başvuru yapılabiliyor. Başka illerde başka tarihler söz konusu olmuştur. Ligin oynanma tarihine de 7 Ağustos'ta 12 Eylül arası denmiş. Bu da yine il temsilciliklerinin kendi belirlediği tarihlerle, kulüplerle katılma göre belirlediği tarihlerde değişecektir. Ama ideali bunu demiş. Yani bu tarihler arasında oynamalarını tavsiye etmiş yazlık yani. Yani okullar açılmadan önce bitsin istiyorlar galiba ama okullar açıldıktan sonra belki bir miktar sarkabilir.
Evet. <laughs> Şimdi baba yaz ligi bizi hazırlayacak. Ondan sonra yani nasıl desem bu hep devam edecek mi? Yani bundan sonraki yıl yaz ligi olacak mı yoksa?
Sanmıyorum. Eğer normal sezona geçersek ve koronadan dolayı yasaklar tekrar olmazsa normal gidişat eskiden neyse aynı şekilde devam eder.
Hı.
Bir yaz ligi yapmazlar. Ekstra bir külfet sonuçta.
Hı hı.
Zaman da ayıramaz kulüpler bunları. Hem o normal sezondan hem yaz ligi biraz şey olabilir. Zorlayıcı olabilir. Ama tabii bu sezon normal sezon açılmazsa seneye bir yaz ligi daha görme ihtimalimiz var mı dersen var.
<laughs> Allah inşallah olmaz öyle bir şey de.
<laughs> Evet. Tabii burada şimdi önemli noktalardan bir tanesi de bütün yaş kategorilerine ait maçlar yapılacak yaz liginde. Kızda ve erkekte. Şimdi erkek takımların aslında yaş ağırlığı demeyeyim de kategoriler U10, U11, U12, U14, U16, U18,
Şimdi U14, U16, U18'e ben ekstra değinmek istiyorum. Garip yaş kategorileri var. Normalde o yaş kategorileri birbirine karıştırmadan ayrı ayrı yapılırdı. Ve alttan üste doğru geçiş olurdu. Ben alttan üste doğru geçiş olacağını bilmiyorum ama U16'da baba 2006-2009 arası var baba. U14'te ise 2008-2009 var. Yani <laughs>
U14'te 2008-2009. Evet, şimdi şöyle aslında kaymış şekli, yani bu sene oynanacak olan sezonun yaş kategorileri ağırlıklı. Burada farklı olarak bir ümitler diye bir kategori var. Zaten hani kulüplerin de dikkatini çekmiştir, herkesin dikkatini çekmiştir. Bu ümitlerin olmasının nedeni bence işte o koronanın başladığı tarihte U16, U18'ler özellikle, hani U17 diyeyim, 17 yaşındakiler 18 yaş ve 17 yaşların jenerasyon kaybı olma, yani daha doğrusu oynamadıkları sezonlar oldu.
Hı hı.
2 sezon oldu.
Yani
Bir anda U16'dan U18 oldular ama hala lig yok. İşte onun telafisi için Ümitler diye bir kategori daha açmış diye düşünüyorum TBF'yi. Burada da 2001 ile 2005 doğumluları oynatacaklar. Tabii onlar açısından
aynı zamanda 2004-2007 de U18 oynayacak galiba.
evet. Yani bu yaş kategorilerinde sahip çıkmak için onların da hani devam etmeleri için güzel olmuş bence.
Ya bayağı jenerasyonlar kaymış. Ben ilk defa listeye baktığımda aşırı kafam karışmıştı.
Evet. Hı hı.
Yani ben şu an U14 oluyorum ama
Normalde siz işte sen U12 oynuyordun. En son U12 oynuyordun.
<laughs> evet, U12'ye oynuyordum.
Onu oynayamadın.
U14 o.
U12 oynayamadın değil mi?
Evet, oynayamadım. Sonra U14 B'yi oynayamadım.
U14B'yi oynayamadın.
A'yı.
U14A'yı oynayacaksın şimdi yaz liginde.
Evet.
Belki normal lig açılırsa da U14A'yı normal sezonunda oynamış olacaksın.
Evet.
İşte burada senin kaybın mesela U12 ile U13 diyeyim ona. Hani öyle bir kategori yok ama U13'ü oynayamadın sen. Şimdi U14'te oynamayı planlıyoruz senin adına.
Yani İnşallah. İnşallah.
<laughs> Şimdi demek istediğim burada kayıp 1,5 yıl oldu.
İnşallah.
Yani 2 yıl oldu aslında. Bazı kişiler için, bazı kişiler için de, bazı takımlar için de 1 yıl oldu. O yüzden kötü bir şey tabii bu. Hani 2 sene oynayamamak, lig kurulamaması, hazırlıkların düzgün yapılamaması.
Aynı zamanda formunu da düşürebiliyor insan.
Hem form düşer hem ilgi alaka, yani sonuçta ufak yaştalar buradakiler. <laughs> Yani sen de dahil. Burada sizin istekliliğiniz ne kadar şeyse, kararlıysanız yani bırakma şu anki sorun da o zaten biraz.
Ya açılmıyor ya zaten deyip bırakanlar oldu benim arkadaşlarımdan.
Benim gördüğüm kadarıyla kulüpler takımlarını toparlayamıyorlar çoğu. Yani katılım çok yüksek olmayacak gibi geliyor yaz liginde. Bir de yazın verdiği tatilde insanlar şu an hani birçok insan tatilde olduğu için işte o tatilini bozup gelmeme durumlarından takımlar toplanamayacak bir kayıp var yazın yapılmasının bu işin.
Yani
O yüzden okullar açıldıktan sonra yapılmasının avantajı da bu aslında. Yani ligde zaten herkes kendi ikamet ettiği yerde ve tatil gibi bir şey.
hem okulu var hem orada yürütüyor.
Evet.
Kendi o şehirde olmak zorunda. Takımla gidiyor aynı zamanda.
Tabii tabii o şehirde olmak zorunda. Burada bir kayıp olmuyor öyle olunca. Lisanslar konusu da Şimdi burada ciddi bir bana göre şey var. Hem iyi hem kötü gördüğüm bir değişiklik var. Önceden İstanbul, Bursa ve Ankara'da lisanslar yapılıyordu. Yani biz evraklarını, çocuk, yani sporcuların evraklarını işte bu illere, hangi ile bağlı, Sakarya mesela Bursa'ya bağlı, Bursa'ya gönderiyorduk. Oradaki yetkili arkadaş bize lisansları yapıp geri gönderiyordu.
Ve lisanslar böyle kaliteli bir şey oluyordu. <laughs> Evet, kart şeklinde.
Kart şeklinde, kredi kartı gibiydi.
<laughs>
Şimdi bunu TBF değiştirdi. Bunu dedi ki bağlı olduğunuz Gençlik Spor İl Müdürlüklerinde bunu yapabilirsiniz dedi. Bu açıdan güzel. Neden? Çünkü Bursa'ya göndermek, işte başka bir ilden başka bir ile göndermek, tek noktada yapılması, oranın iş yükü, onların da kendi işleri de var. Orada yapılan arkadaşlar da hakem arkadaşlar, deplasman ligde çalışıyor.
Ya ekstra bir iş yani.
Onunla ilgilenmesi uzun sürüyordu. Şimdi burada ilk Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne verince tabii iş biraz daha basitleşti. En azından aynı ilde bu işi halledebiliyoruz artık. Dediğim gibi kart kalitesinde <laughs> eskiden güzel bir kartı vardı bu lisansların.
Evet.
Şimdi PVC yapıyorlar.
Şimdi A4 kağıdın üstüne evet.
PVC.
<laughs>
O açıdan kartlar kötüleşti.
Ama pek sorun değil.
O da önemli değil belki ama asıl problem bence entegrasyon konusu. TBF'nin sistemiyle entegre bir sistem değil. Biz eskiden geçmiş sezonda, en son sezonda TBF'nin sisteminden yapılan lisansları takip edebiliyorduk, görebiliyorduk.
Hatta eğer lisans olan kişiler varsa gidip kendi internet isminizi yazarsanız TBF'nin kendi sitesinden görürsünüz kendinizi.
Görüyordunuz.
Ama eski lisansınızı göreceksiniz yüksek ihtimalle.
Şimdi evet, veya kaldıracaklar onu. Çünkü Gençlik Spor'un, Gençlik Spor İl Müdürlüklerinin, Gençlik Spor'un sistemiyle TBF'nin sistemi şu an entegre olmadığını düşünüyorum. O yüzden biz bir sorgulama yapamıyoruz. Sadece işte Gençlik Spor'da yaptırdığımız birime lisanslarımızı görmek, yani bir liste halinde görmek istiyorsak oradan alabiliyoruz muhtemelen. Yani bu açıdan kötü olan kısmı bu entegrasyonun hala da yapılamamış olması, bir altyapısının önceden çalışılmamış olması kötü.
Ama ben altyapı kulüplerinin kaçak lisans yapacağını düşünmüyorum ama yapma ihtimalleri var mı şimdi böyle yapınca?
Yok, yok, normalde yani prosedür neyse aynen, yani TBF'nin yaptığı prosedür neyse aynı şekilde şey de bunu devam ettiriyor.
<laughs>
Gençlik Spor İl Müdürlükleri devam ettiriyor. Kurallar aynı. Yani eskiden istenen belgeler isteniyor.
Hı.
O belgeler karşılığında lisansının çıkartılması sağlanıyor. Kendi sistemlerinden çıkartıyorlar. Bir kayıt altında tutuyorlar. Sorgulaması da var. Bundan yana sorun yok. Lisanslar peki yani şey bile soru olarak en çok sorulan soru İşte bir kulüpteydi daha önceden, korona öncesi bir kulüpte olan oyuncu korona sonrası başka bir kulübe geçebilir mi? Oradan lisans çıkartabilir mi? Eğer kalıcı lisansa sahipse bu çocuk, yani koruma altındaki lisanslardansa mutlaka bir önceki kulübüne gidip bir ilişki kesme kağıdı alması gerekiyor. O şekilde yeni kulübüne geçebilir. Onun dışında yeni lisansı zaten direkt gidecek, istenen belgeleri verecek, yeni lisansını çıkartacak. Bu juniorlar için özellikle geçerli. Aslında değişen çok bir şey yok. Yazligi bildiğimiz aslında lisansından tut da bütün kurallar geçerli. Bir lig. Arda'cığım, yaz liginin herkese hayırlı olmasını dilerim. Özellikle senin de uzun süredir beklediğin bir şey olduğunu bildiğim için <laughs> bütün sporculara, genç sporculara, ufaklıklara inşallah tekrar o eski enerji, eski mutluluklar geri döner.
Vallahi çok özlüyorum.
Hedeflerini tekrar bir tazelerler. Bütün kulüpler için de hayırlı olsun. Herkes için hayırlı olsun. Senin için de hayırlı olsun. <laughs> Başarılar diliyorum herkese.
O zaman çok teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.